Tarafsız Şehir Devleti Zendar. Calradia'da sadece Svadyalıların ve Veygirlerin olduğu bir dönemde tarafsız bölge olan Zendar kasabası ayrı bir devletçik gibiydi. Ancak bu tarafsız bölge deniz yağmacıları ve nehir korsanları tarafından sürekli saldırıya uğruyordu. Zendar, Arisies isimli bir kral tarafından yönetiliyordu. Ancak kralı oyunda hiçbir zaman göremedik. Emirlerini Kahya Harek üzerinden ileten kral, deniz yağmacıları ve nehir korsanlarını defetmek için bir bildirge yayınlamıştı. Kral Harek bildirgeyi şehir meydanında okudu. Bildirgede kral yağmacılara karşı halktan gönüllüler toplamak istiyor, gönüllü olarak geleceklere masrafları tamamen krala ait olan zırhlar ve silahlar vereceğini, yağmacılardan düşen ganimetlerden de vergi veya pay almayacağını söylüyordu. Hatta biz oyuncular da Harek'e gidip yağmacı avlamak için gönüllü olabiliyorduk. Zendar'da turnuva alanı, bir eğitmen, silah satıcısı, zırh satıcısı ve hatta mutlu domuz hanı bulunuyordu. Handa turnuva şampiyonları olan Dranton, Zerina, Kradus gibi isimlerle konuşup onlardan savaş taktikleri öğrenebiliyorduk. Bir de Marnit vardı. Evet, Marnit. Marnit oyuna eklenen ilk yoldaştı ve hikayesi biraz hüzünlüydü. Ancak ondan başka bir videoda detaylıca bahsedeceğim. Zendar'ın ünlü isimlerinden biri de kimsenin sevmediği, sürekli bizi kazıklayan köle taciri Ramun'dur. Biz oyuncular Ramun'la konuştuğumuzda ilk önce bir tüccara benzetiriz. Ancak mallarının nerede olduğunu sorunca gerçek ortaya çıkar. Ramun, esirleri gemi kaptanlarına kürekçi olarak satan bir köle taciridir. Marnit'le beraber Ramun da en eski karakterlerden biridir. Özel savaş modunda kullanabildiğimiz Stavros da Zendar halkından biridir. Zendar'da doğup büyüyen Stavros, Harek'in altında Zendar bekçisi olarak çalışır. Stavros, Zendar'ın yıkılmasıyla şehirden kaçar ve Calradia'da ufak tefek işler yapar. En sonunda bir paralı asker grubuna katılır, burada yükselir ve grubun lideri olur. Calradia'daki hayatına haydut avlayarak devam eder. Zendar'a tekrar geri dönersek, kasaba nehir korsanları ve nehir yağmacılarıyla yıllarca savaşıp onları bir nebze de olsa durdurabilse de Kara Şövalyelerin gelmesi ve istilasıyla yıkılır. Çünkü Kara Şövalyelere dayanacak bir güç Calradia'da hemen hemen hiç kimsede yoktur. Lordları tereyağı gibi kesen, hatta krallara bile bazı zamanlar dünyayı dar eden Kara Şövalyeler oyunun tam sürümünde aşırı güçlü olmaları nedeniyle oyundan tamamen kaldırılır. Zendar şehri Kara Şövalyelerin gelmesiyle yıkılarak yok olmuştur.